Orb'da toplarsam ultim geliyor ama o çok riskli bir şey ya.
Ya bu Brimstone yarrağı niye gitti ya? Of.
Harbi.
Reynalarını durdurmalıyım.
En ihtiyacımız olan karakter ya.
Kurçuk yapalım bitsin. Kurçuk yapalım bitsin. Bekleyin.
Ekolar ha.
Neon ultisine dikkat.
Neon ulti oynayacak net.
Abi bıçak. Flash.
Yakın olabilir. Atsana deşini. Ölürsen atarım şeyi.
Aynen. Zıplaya
Aa,
Sağ boş.
zıplaya çıkıp tek at.
Double door var, double door var, double door var.
GT Brand.
Parmakla beni yanındayım bak.
Spike yerinde.
Arka gelecek net.
Arka geldi.
Beni
Nice arka öldü.
Düşman yer.
kaldırabilirsin. Tüpten. Diyeceğim orası çok güzel.
Görevin daha bitmedi.
Birisi de.
3.
Merdiven.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Last merdiven. Ölme ölme. Güzel.
Bela, belamı izle.
Vuramadım. Tamam.
Yarraydık.
Bela.
Bravo.
Ay.
Helal.
Ne oldu? Yüzünüz düştü.
Evet. Bugün eller yanıyor belli.
Klip çıktı.